Size Bootstrap ya da ayakkabı bağı paradoksunu anlatabilmem için yine bir örnek vermem gerekiyor. Diyelim ki bir zaman makinesi yapıldı. Siz zaman makinesine bindiniz ve Mozart'ın yaşadığı devre döndünüz. Mozart'ı buldunuz ve ona dediniz ki sen büyük bir sanatçı olacaksın ve Türk Marşı adı verilen muhteşem bir besten olacak ve o besteyi ona mırıldanacaksınız. Mozart mırıltınızı duyacak, çok beğenecek, daha sonra eve kapanacak ve onu bir besteye çevirecek ve karşınızda Türk Marşı. Her şey ilk bakışta normal gelebilir ama burada bir problem var. Bu marşı Mozart yazmıştı ve siz marşı yazmadan önce ona gelip mırıldandınız ve sizden duyduğu şeyi besteleyip marş haline getirdi. E bu noktada bu marşı kim yazdı? İşte Bootstrap paradoksu dediğimiz şey bu. Bu bilgi nereden ortaya çıktı? Çünkü bu bilgiyi üretmesi gereken kişi bu bilgiden habersizken daha önce geliyorsunuz ve ona bu bilgiyi veriyorsunuz. O da bunu kullanıp başlangıçtaki bilgiyi yaratıyor. Yani karşımızda safkan bir mantıksızlık çemberi var.